T V otuz iki muhabirimiz Isparta halkına sordu. Seçimde parmak boyası kullanılmalı mı?
T V otuz iki muhabirimiz vatandaşın nabzını yokladı. Isparta halkı seçimde parmak boyası kullanımı hakkında ne düşünüyor?
Seçimlerde parmak boyası kullanılmalı mı?
Ya hiç kullanmadık. Bilmiyorum.
Kullanılmalı.
Sizce?
Evet, kullanılmalı.
Neden peki?
Seçim güvenliği için kullanılmalı yani. Diğer önceki seçimler gibi daha güvenli.
Yok, gerek yok bence. Yani artık daha farklı T C e, kullanılıyor. Her şey yani bence kullanılmaya gerek yok yani.
Yaşlılar kullansın ya.
Gençler kullanmasın mı?
Kullanmasa bir gençlerin aklı eriyor. Teşekkür ederim.
Parmak boyası yani tekrar etmemeleri için kullanılsın diye düşünüyorum ben. Hani öyle alıştığımız için.
Kullanılmamalı bence.
Tabii kullansa iyi olur yani. Kimin ne kullandığı ne kullanmadığı belli olmuyor. Yani oy çalma olayı biraz daha garanti altına alınır yani.
Vallahi büyükler ne derse olur. Şimdi ne yapalım?
Sizce?
Elimizde olmaz yani. Tam, Tam şeyi bilmiyorum ben de yani artık.
Siz olsaydınız ne yapardınız?
Kullanılmalı.
Neden?
İkinci defa tekrarını yapmışsın diye.
Evet, kullanılmalı.
Neden?
Nedeni bence daha uygun olur, daha iyi olur. Şimdi anlatırsam olmaz. Yani daha iyi olur. Öbür türlü sahte şey olur yani biraz sahtekarlığa girer.
Vallahi hiç fark etmez aslında ama olabilir de olmayabilir de. Çünkü artık T C'ler var, E-Devlet var. Bilemeyeceğim orasını. Aslında her şey olabilir.
Kullanılmalı.
Neden?
Neyin ne olduğu belli olsun ya.
Kullanılmalı tabii ki.
Neden?
Herkes özgür ve şeffaf olsun seçimlerimiz. Kimse kimseye seçim sonrası şaibe mi diyorlar? Şaibe olmasın.
Bence kullanılmalı.
Neden?
E çünkü oy hangisinin oy kullanıp kullanmadığı için. Yani kaçak başkaları oy kullanmaması açısından.